Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Meclis Genel Kurulu'nda birkaç ay önce zor şartlar altında görevlerini yapmaya çalışan polislerimizin hayatlarına son verdiğinden söz etmiştik ve bir yıl içerisinde 80 polisimizin intihar ettiğini dile getirmiştim. Ne yazık ki polis intiharları devam ediyor. Üzülerek söylüyorum ki Emniyet Teşkilatı ülkemizde intihar oranlarının en yüksek olan meslek gruplarının başında geliyor. Gencecik fidanlar hayatlarına son veriyorlar. İnternette bile küçük bir arama yapıldığında polis intiharlarına dair son yıllarda onlarca intihar haberinin olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Emniyet Sen'in raporuna göre sadece 1996-2016 yılları arasında ülkemizde 650 emniyet mensubu intihar ederek hayatına son vermiş. Sadece 1 Ocak 8 Şubat 2020 tarihleri arasında sadece 38 gün içerisinde 8 polis memuru, bir emniyet müdürü, bir bekçi ve 2 emekli polis yaşamına son verdi. Sadece 38 günde. Bugün yine sosyal medyada bir polisimizin intihar haberini gördük. Bu genç kardeşimize, intihar eden polis kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına, emniyet teşkilatına başsağlığı diliyorum. Polisleri intihara sürükleyen sebepler ne? En başta ne geliyor biliyor musun? Mobbing. Polisler çok ciddi mobbinge uğruyor. Eskiden polislikte rütbenin dışında mesleki kariyerin verdiği bir abilik vardı. Ben hatırlarım. Çok gençtim. İstanbul'da Ahmet Ateşli diye bir cinayet masası amiri vardı. Başkomiserdi Ahmet Ateşli. O zamanki İstanbul Emniyet Müdür Yardımcısı Ahmet Ateşli'ye abi diye hitap edip onun fikirlerinden faydalanırdı. Şimdi eski polislerin bir an önce emekli olması için her şeyi yapıyoruz. Niye? Alttan biz ak polis getireceğiz uğraşı içerisindesiniz. Onlara mobbing uyguluyorsunuz. Eski polislere ikinci şark hizmeti çıkartıyorsunuz. İpka yapacak, eskiden annesini babasını, engelli anne ve babası veya bakıma muhtaç anne ve babası varsa bu ipka nedeni sayılıyordu. Onu kaldırdınız. Onları bir daha şarka gönderip emekli olmasını istiyorsunuz veya istifa etmesini istiyorsunuz. Bu mobbingten dolayı ciddi anlamda intiharlar var. Geçtiğimiz günlerde kamuoyunda çok konuşulan Silivri Emniyet Müdürü, genç müdür gibi. İkincisi iş yükü. Bu pandemi döneminde en az sağlık çalışanları kadar çalıştılar polisler. Pandemi döneminin en çok çalışanları sağlık çalışanları ile beraber polislerdi.
12-24 değil, 24-12 çalıştılar. 24 saat çalışıp 12 saat istirahat ettiler. Ve bu iş yüküyle bu genç insanlar yaşamlarına, bunalıma girip yaşamlarına son verdiler. Tercih dışı şark ve ikinci şark tercih problemleri bunların hayatlarına son verecek bunalımların getiren sıkıntılardan bir tanesi. Özlük hakları var onların. Özellikle hala getirmediğiniz, seçim döneminde bizim de söylediğimiz, söylemeye devam edeceğiniz ama sizin her mecrada söz verdiğiniz 3600 ek göstergesi hala getirmediniz. Bunların dışında polis sandığı kesintileri var. Covid-19 pandemi süreci yoğunluğundan bahsettim biraz evvel. Çok daha önemli ne biliyor musunuz? Bu polislerin dertlerini anlatabilecekleri, şikayetlerini iletebilecekleri makam yok. Bulamıyorlar. Sahipsiz bir polis teşkilatıyla karşı karşıyayız. Bunları ben söylemiyorum aslında. Bunları zaman zaman sıkıntılarını dile getiren emniyet teşkilatına mensup arkadaşlarımız, kardeşlerimiz söylüyor. Polislerimizden bize ulaşan bir sıkıntıdan daha söz etmek istiyorum. Böyle bir kanunda polisi konuşmak zorunda kaldığımız için hepinizden özür diliyorum ama polislerimizi konuşan yok. Polislerimizin derdine kulak veren hiç yok. O yüzden bu kanunu konuşurken polislerimizle konuşmayı kendime vazife bildim. Polislerimizin askerlik hizmeti ve üniversite eğitimi daha önce hizmet borçlanması kapsamında değerlendirilirken yapılan değişikliklerle bu kapsamdan çıkarıldı ve birçok polis mağdur oldu. Emniyet teşkilatında görev yapan personele yönelik uygulanan hizmet borçlanmasındaki hizmet sistem eşitliğe ve adalete aykırı sonuçlar doğuruyor. Bize ulaşan bir arkadaşımız diyor ki 2010 yılında hizmet borçlanması nedeniyle o zaman kredi çektim, 12 bin lira para verdim. 2023 yılında emekli olacaktım. Sonra mevzuat değişikliği nedeniyle emeklilik yılım 2033 oldu. Yani emekliliğim 10 yıl sonra yattı. Polisler de bu haliyle bir nevi EYT'li oldular. Böyle mağdur olan birçok polis arkadaşımız var. Polislerimiz 3600 ek göstergeleri, mevzuat değişiklikleri nedeniyle yaşadıkları mağduriyetleri geçtiler. Artık ne istiyorlar biliyor musunuz? İnsan gibi çalışmak istiyorlar. Sadece o. İnsan gibi çalışmak. Umuyorum polislerin bu dileklerini ilgili merciler duyuyoruz. Buradan milletimize biz bir kere daha haykırdık. Onların da bu sorunların çözümü yönünde bizler burada konuşmaya, sizleri çalışmaya sevk edeceğiz. Yüce Parlamento'yu saygıyla selamlıyorum.